Merhabalar. Uzun süredir Google hesabınıza giriş yapmadıysanız veya farklı bir cihazdan hesabınıza girmeyi denediğinizde Google hesabın size ait olduğunu doğrulamanızı istiyor. Hesabınızda iki faktör doğrulama seçeneği aktif olmasa bile Google, hesabınızın bağlı olduğu e-posta adresine bir kod gönderiyor ve hesapta farklı Google ürünlerinde daha önce kullandığınız telefon numaranızı doğrulamanızı istiyor. Gerekli doğrulama işlemlerini yaptıysanız ve siz olduğunuzu doğrulayamadık tarzı bir hata mesajıyla karşılaşırsanız hesabınıza tekrar erişim sağlamak için bahsedeceğimiz metotları deneyebilirsiniz. 1. Hesabınıza daha önce giriş yaptığınız cihazlardan tekrar giriş yapmayı deneyin. Google hesabınıza öncelerde bir kez bile giriş yaptığınız bir cihazla tekrar giriş yapmayı deneyin. Yabancı forumlarda birçok kişi bu şekilde hesabına tekrar giriş yapmayı başarabildiğini yazmış. 2. Hesabınıza giriş yaptığınız konum ya da benzer IP'den giriş yapmayı deneyin. Örneğin hesabınıza daha önce X servis sağlayıcısına ait bir internet bağlantısına giriş yaptığınızı varsayalım. Sonrasında kullandığınız servis sağlayıcısı Y firmasına ait olsun ve giriş yaptığınız konum değişmiş olsun. Örneğin Şişli yerine Üsküdar olduğunu varsayalım. Öncesinde giriş yaptığınız X servis sağlayıcısına ait Şişli konumunda bir internet bağlantısından tekrar giriş yapmayı denediğinizde Google size doğrulama için kod göndermeyebilir ve hesabınıza tekrar erişim sağlayabilirsiniz. 3. Yeni bir telefon numarası ile giriş yapma. Google hesabınızda iki faktör doğrulama seçeneğinin etkin olmadığını varsayalım. E-postanıza gönderilen kod ile doğrulama işleminden sonra Google, hesabın size ait olduğunu anlayabilmek için bir telefon numarası istiyor. Burada son 6 ay ya da 1 yıla kadar Google servislerinde doğrulama için herhangi bir kod almamış olan ve doğrulama için ilk kez kullanılan bir numara kullanırsanız muhtemelen hesabınıza tekrar erişim sağlayabilirsiniz. Kendim denediğimde başarılı bir şekilde hesabıma tekrar giriş yaptım ve yabancı forumlarda yer alan bazı yorumlara göre birçok kişi bu şekilde hesabına tekrar erişebilmiş. Giriş yapmayı denemeden önce tarayıcınızın çerezlerini mutlaka temizleyin veya gizli sekme üzerinden giriş yapın. Bu video hakkında soru ve çözüm önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.